Merhabalar. Merhabalar. Bugün on Nisan iki bin on bir Cumartesi diyeceğim ama pazar. <laughs> Ağzım alışmış çok pardon. Bugün pazar. Ee, haftalık olan sohbetlerimizden birisindeyiz.
Pek de olağan sayılmaz çünkü.
Pek olan değil artık, değil mi? Olağan dışı sohbetlerimizden biriydi.
Evet. Çünkü çok seyrek gelmeye başladım. İnsanlar evlendikleri zaman sanatla seyrek uğraşırlar. Bu hafta her pazar olduğu gibi yazınsal çalışma ağırlıklı olan bir çalışma yürüttük. Saat beşte, düzeltiyorum, üçte beş arası, yani on beşte on yedi arası. Leman Koç, Kâzım Şimşek, Oğuzhan Önver, ben, Hüseyin Hilmi Bulunmaz, Mesut Alptekin ve Arzu adlı bir arkadaşımız katıldı. Soyadını anımsamıyorum açıkçası, ilk kez geldi. Beş kişi bir arada, pardon altı kişi, altı kişi bir arada, düzeltiyorum. Lev Nikolaevich Tolstoy'un Sanat Nedir kitabı dolayımında sanat üzerine konuştuk, tartıştık. Bir de Sadık Hidayet'in Aylak Köpek öykü kitabı üzerine konuştuk. Aynı zamanda Arzu adlı kardeşimizin, arkadaşımızın özel, tırnak işareti, özel hayatına değin bir düşünce geliştirme süreci başlattık. Kâzım gerekirse bu konuyu değerlendirebilir.
Evet, e, sohbetimiz eğlenceliydi, güzeldi. Arzu arkadaşımızın e, hoş sohbet birisi olması, başına geçen olayları e, dile getirirken ki ortam hoşumuza gitti. Pek kesmek de istemedik.
Hı hı.
Yani genellikle e, işte diyelim sohbetimiz iki saat sürdüyse herhalde yarısından fazlası o konuştu. Biz dinledik ama biz sıkılmadık hiç herhalde. Bizim için değişik bir e, durum oluştu.
Evet.
E, dediğiniz gibi işte Tolstoy'dan bahsettik, sanat nedir'den bahsettik. E, Leman e, Koç'un e, kitapla ilgili bazı not aldığı durumlar vardı.
Onlar üzerinden geçtik.
Hı hı.
Yani Tolstoy'un e, çelişkiye düştüğü ya da kendisi tarafından e, farklı düşündüğü, yani Tolstoy'dan farklı düşündüğü durumları dile getirdi. O konuları konuştuk. Kendisi e, Sanat Nedir kitabını bir daha okuyacağını
Hı hı.
dile getirdi. E, ben de bu arada okumaya başladım ama daha yüzüncü sayfasındayım. Ben de okuyunca bir daha okuyacağım. E, anlamadığım yerleri. E, daha inşallah ileride daha ayrıntılı bir tartışma yapacağız Sanat Nedir üzerine diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Evet, Leman Koç kişilikli bir arkadaşımız. Yani herkese bir kişilik vardır, bir karakter vardır da kendini böyle tip olarak bir köşeye sıkıştırmamış, kişiliksiz, kimliksiz olarak kendini kenara atmamış ya da bir kadın kimliği tutsaklığı içerisine öteki beriki gibi anlamsız, sınıfsal ilişkileri ve çelişkileri hiçimseyen, küçümseyen, daha çok böyle Boğaziçi Üniversitesi gölgesinde yetişenler gibi mimesisçe konuşan insanların dile getirdiği gibi öteki beriki konularla, eften püften konularla değil, sınıfsal damarı olan, sınıfsal omurgası olan dünya görüşüne sahip bir arkadaşımız Leman Koç. Nasıl ki William Shakespeare'e sıcak bakmıyorsa, onu eleştiren bir cesarete sahipse, Lev Tolstoy konusunda da kendine özgü görüşleri var. Yalnız şu çok sevindirici, Leman Koç geçen hafta ki tabiri caizse yazınsal ve tiyatral seansımızda zaten satın aldığını bu kitabı, ancak kendisi bir fizik öğretmeni olduğu için Zeytinburnu'nda bir okulda pek sınav kağıtlarını okuması nedeniyle, sınav kağıtlarının okunmasının verdiği yoğunluk ve yorgunluk nedeniyle kitaba henüz başlayamadığını, en kısa zamanda okuyacağını söyledi ve bugün geldiğinde on Nisan iki bin on bir'de kitabı okuduğunu ikinci kez okumaya başladı. Notlar düştüğünü, keza Kazım yavaş yavaş okumaya başladığını, keza bizim Elif Özoğlu okudu, işte Oğuzcan Önver okudu, Mehmet Şahin okudu, okuyor ya da ben defalarca on on beş kez okudum kitabı. Bir kere dünya tiyatro tarihine baktığımız zaman insanlar, tiyatroyla uğraşan kişiler, kuruluşlar ve kurumlar William Shakespeare'le hesaplaşmazsa, yani Tolstoy'un Sanat Nedir kitabındaki üç yüz birinci sayfadan başlayarak üç yüz yetmiş beşinci sayfanın sonuna dek yetmiş beş sayfalık bölümü okumazsa insanlar, bu konuda kafa yormazsa, ki bu kitabın bu bölümün adı Shakespeare ve dram sanatı üzerine. Tolstoy'un bu görüşlerini anlamazsa, Shakespeare'le hesaplaşmazsa bence hiç sanat yapmaz.
Bunları konuştuk. Leman Koç özellikle bu konulara değindi. Arzu arkadaşımızın o renkli konuşmasının dışında. Kazım'ın da bunları anımsatması çok iyi oldu. Şu anda bunlar geldi aklıma. Senin ekleyeceğin bir şeyler varsa ya da işte tartışacağımız başka şeyler konuşabiliriz.
<clears throat> E, Leman Hanım'ın e, yazdığı e, bir oyun.
Sami, Sa, Samiye öykü olarak yazdı, onu oyunlaştırıyoruz.
Samiye oyunlaştırıldı. Onun oyunlaştırıyoruz.
Oyunlaştırıyoruz, daha oyunlaşmadı tam olarak. Başladık yani.
Onun için haftaya çalışmalar belki başlayacak.
Evet.
Elif Özoğlu oynayacak.
Oynayacak. Evet.
Bunun için işte e, görüş belirtildi. Hatta bir rol teklif edildi galiba. Arzu'ya.
Arzu'ya, Bedriye Hanım, belleğinde öyle kaldı, yanılabilirim.
Bedri, Bedri Hanım'a. Kendisi gelirse haftaya belki o da başlayacak çalışmaya.
Çalışmalara katılabilir tabii.
Onun dışında e, İranlı yazar Sadık Hidayet'in Aylak Köpek, onun eserlerinden biraz bahsedildi ve hayat hikayesi biraz bahsedildi.
Sadık Hidayet, Aylak Köpek, Kör Baykuş ve diğer kitaplar.
E, dramatik bir, acıklı, trajik bir, e, evet trajik bir hayat hikayesi var.
İntiharla bitiyor. Evet. Paris'te. Evet.
O bahsedildi.
Evet. Bugün Kazım sağ olsun olumlu bir haber getirdi, müjde getirdi adeta. Eğer doğruysa hala inanamıyorum. Kendimi internette görmeme karşın. Blogspotlar yeniden açılmış. Aylar sonra. Orada yeniden yazmaya başlayacağım. Tabii ki. Tiyatro oyun blogçu nokta com'da yazıyordum. Tekrar tiyatro oyun blogspot nokta com'da yazacağım. Çünkü bu site çok büyük bir mücadele verdi. Yani bir tür megalomanyak gibi konuşuyorum ama örnekse William Shakespeare'le hesaplaşmayı bu site üzerinden başlattım ben. Örnekse on iki Mart Faşizmin Kültür Bakanı Talat Sait Halman'a TAKSAV'ın emek ödülü vermesi mücadelesini bu site üzerinden yürüttüm. Örnekse İstanbul Devlet Tiyatrosu reklam kulelerinin kapitalist ticari kuruluşlar tarafından kullanılması konusundaki mücadelemi buradan sürdürdüm. Örnekse Fakir Baykuş sahnesi dayatmasını Aksaray'da bulunan su gösteri sanatlarına ait salonun Münir Özkul sahnesi olarak açılmamasını bu site sayesinde dayattım. Bu tür çalışmalarımız sürecek. Eklemek istediğim bir şey yoksa iyi akşamlar. Varsa tabii ki buyur.
Biz pazarları üç ile beş arası buradayız. Ee, çalışmamıza katılmak isteyen arkadaşlarımız gelebilirler.
Tabii.
Her pazar üç ile beş arası buradayız. Cumartesi günü de beş ile sekiz arasında da çalışmalar devam ediyor.
Ve sekiz arası. Evet.
Oraya da isterlerse katılabilirler.
Yani
Evet, teşekkür ederim. Cumartesi günleri çok yoğun bir ilgi olduğu için pazar günü de ekledik. Cumartesi günü kesinlikle ücretsiz. beş ile sekiz arası. Herkes katılabilir. İyi akşamlar tekrar.
Pazar günkü çalışma ücretli bir çalışma.
Evet.
O da e, ayda iki yüz milyon bir ücreti var.
Evet.
Onu da e, herkese bekleriz yani.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
İyi günler, iyi akşamlar.
İyi günler.